Arkadaşlar, bugün Football League'de gerçek logo nasıl atılır onu göstereceğim.
Keep it down, time's running out.
Şimdi ayar kısmından veri tabanına basın.
Here we go. Come with me now, stand up and shout. Let 'em all know. We're gonna let 'em all know.
Daha sonra takımı düzenleye basın.
Not anymore. I'm keeping score. Here we go. Stop on the floor, knock down the door.
Ben bir sürü yaptım.
Let 'em all know.
Bazıları yanlış yazılmış, onları düzenleyebilirsiniz.
We got the, we got
Bir şey yok. Başka şey.
Şimdi Sofifa diye bir siteye gireceğiz.
Gene gelir. Bak madem ayaklandın çorba içeceksin ha.
Arama motoruna yazalım.
Reyhan yemek vakti canım.
Yükleyeceğimiz takımın adını da ilave edelim.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk Bahar.
Kenan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Olcay. Bahar, bana bir kahve getirir misin?
Tabii Kenan Bey.
Üstüne basılı tutarak yeni sekmesine basalım. Sonra üç noktaya basın sağ üstteki.
Beni bir torba bir filtre kahve
Daha da sonra aşağı inip paylaşa basın. Kopyalaya basın.
Ne oldu Olcay? Bir şey mi diyecektin? Ee, yo.
Oyuna girin.
Şu dosyaları bir muhasebeye götürür müsün? Tabii.
Bekleyelim.
Keep it down, time's running out. Here we go. Come with me now, stand up and shout.
Aha açıldı.
Let 'em all know.
Veri tabanına girin.
Let 'em all know. Not anymore. I'm keeping score. Here we go. Stop on the floor. Knock down the door. Let 'em all know.
Şimdi logonun üstündeki kaleme basın.
Let 'em all know.
Ve kopyaladığınız linki yapıştırın.
We got the power.
Ve bu kadardı.
We got the, we got the power.
Kanala abone olup açmayı unutmayın.
Start a revolution. Stand up all together.